Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte dünyanın en zor oyununu oynuyoruz. Ben bu dünyanın en zor oyunu diye biliyorum. Ben hiç yapamadım. Videolarını da izledim, adamlar bunların hepsini bitiriyor. Ama ben bir tanesini bile bitiremedim. Ben ilk kovayı yapacağım, sonra orta falan öyle gideceğiz. Ya burada birazcık kolay en azından. Ben 75'e kadar falan geldim. Burada ben birazcık prolaştım. Allah. Arkadaşlar indirmek istiyorsanız Geometric Dice bunun adı. Das. D S H. D D A S H. Aldı. Daha çok sinir bozucu ama ya. Çok sinir bozucu. Ben bunu çok saatler oynuyorum. Bazen hep yeniliyorum zaten. Şöyle çıkalım. Bunda ya reklam ve hemen de reklam giriyor ya. Böyle bir reklam mı? Tamam. Şunu bir daha deneyeceğim. Öyle geriye gideceğiz.
Kesinlikle yaya geçidinde mesela beyazlara basılacak abi. Siyahlara basılmaz.
Belki ileriye giderim. Çünkü ben az önce niyeyse yapamadım. Ya bu ne Allah aşkına? Son bir tane yapacağım daha yeter. Burayı yapmayacağım. İkinci yeri yapacağım.
Çizgilere basılmaz. Çizgilere basarsan yanarım, canım gider. Bu kalemlik mi ya?
Ya bu ne Allah aşkına, bir git ya. Ben de bir yenemedim. Elimin ayarı mı gitmiş ya? Tut tut tut. Burayı da birazcık yapabiliyorum.
Sonra zaten kalemlik taşıma olayı bitti.
Ha, öldük. Bazen ben buraya da geçiyorum.
Yakalanacağım.
Don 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 don. Ya üf, yeter be. Ya. Malım ya.
Yakalattığın an bir aylar sonra oynayamazsın. Aha Mario.
Allah. Allah ya. Onların üstünden atlayacakmış.
Hakikaten ya. Annem böyle üstümü örterdi.
Ya
Ne güzeldi ya. Bak çok böyle huzurlu hissettim kendimi. Çocukken yaptığımız şeyler.
Allah. Ya gözüm döndü şu an. Gözüm dönüyor.
Saklıyor.
Ya.
Kimseye de söylemiyor. Hatta kaçıyor.
Ne zormuş be.
Saklanır abi, ne yapayım? Ben nasıl gelip sana diyeyim şimdi ben telefonu kırdım diye. Ben onu saklamam lazım. Bu fotoğraftaki hareketi yapmak için
Ya yeter. Yeter yeter.
yapıyorum ha bak. Hareketi açtın ya.
Yeter yeter yeter. Şu an gözüm dönüyor niyeyse. Niyeyse gözüm dönüyor. Bak şuraya kadar yapabiliyorum. Burayı geçemiyorum.
Bunun yani bence çocuklukta hiç alakası yok.
Bak buralara kadar yapabiliyorum. Şurayı da bitiriyorum. Burayı da bitiriyorum. Burayı da...
Başında ve oradaki oyun alanında.
Annem de orada oturup yemek
Yeter be.
Ne güzeldi ya. O oyun
<laughs> Yeter lan.
Ben bayağıdır dikkat etmedim.
Yeter lan, yürü.
Bayağıdır görmüyorum böyle oyun alanı falan.
Lan reklamına. Evet, şimdi buraya geçiyoruz. Bu çok sinir bozucu. Bu daha sinir bozucu bence. O daha kolay aslında ama.
Efendim teyzeciğim, buyurun.
Ama bunda ikili atlayacağız. Tamam. Çözdüm ben bunu.
Az mı kaçıyordum?
Zaten 9'a kadar yapmışım. Daha yapamamışım ki.
Çok sakin görünüyor ama şurandan şöyle bir ölümcül bir bakıyor var.
Allah.
Eve gidince sıkıntı
Ya zor ya. Zor yapıyorlar bu oyunu. Hem siz bu oyunları nasıl yapıyorsunuz derken nasıl oynuyorsunuz? Lan nereye geldim? Oh, şurada da ölmeseydim ya.
Babaanne, dede falan böyle televizyon bozulur. Sen bir tuşa basarsın.
Burası zor zaten. Bir de benim için zor bura.
Şey bir tuşa bas.
Yani bir imkansızı oynamak istiyorum. Dur ben bir imkansıza gireceğim.
Bu benim
En zoruna bakayım. 6 kere yapmışım 6'ya kadar. Ben bir de Elektriko'da çok hızlıyım ben. Yapabiliyorum yani birazcık olsa.
Benim böyle pantolonum yoktu ya. Bir aralar
Yani neyse lan, bu çok zor. Dur ben elektriğe yapayım. Bu. Bunu ben birazcık yapabiliyorum Allah'tan.
yine yaptım.
Du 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 du. Du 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 du. Du du du.
Ya beynimiz söyledi yapmamızı.
Du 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 du. Du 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 du.
Eskiden PSP vardı. PSP'si olan da oluyordu ya.
Du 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 du.
Getiriyordu
Orada bir zıplamasaydım geçirirdim. Du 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 du. Du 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 du.
vardı yeni çıkanlardan.
Du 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 du.
Yok da çocukken yoktu. Markettesin.
Du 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 du. Hom du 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 du.
Hiçbir fikrimiz yok. Beynimiz
La la hadi la oğlum değmedi ya.
vakit geçiyordu böyle. Çocukken en büyük korkum. Gerçekten doğru. Luna parklarda vardı bunlardan. Hep şunu düşünüyordum. Ya oradan fırlarsam. Beni kim kurtaracak? Ya zincir koparsa.
Yeter la.
Herkes korkuyormuş. Kardeşin seni annene ispiyonluyor.
Arkadaşlar burada da zor. Şimdi arkadaşlar öbürüne geçiyoruz. Bunu yaptık değil mi? Bunu.
Ama çocukken böyle görmüyordum.
Bu zor diyorum. Bu checkpoint. Ben bunu checkpoint'le bitirebilirim bak. Bunu checkpoint'le bitireceğim. Canım istedi checkpoint yapmak.
Şeyler. Kenarda
Ve ben burada ölürüm ki checkpoint sil.
çok güzel, çok doğru. Resim defterinizi açın mesela, kenardadır o. Bu şekilde ev, kare. Doğru. Oo bak böyle üç boyut gibi verdiysen daha da güzel.
Tamam, hayır hayır öyle yapma.
Kaç kişi varsa, kaç tane resim defteri varsa hepsinin kenarında güneş vardır.
Abi o güneş kenarda olacak. Peki çocukken bunu yaptınız mı? Abi duştayken şampuanla saçları şöyle ortada <laughs> çok yaptım ben.
Oğlum geçemiyorum la.
Bu şekilde saçımı yapıyordum. Sonra aynanın karşısında böyle konuşuyordum kendi kendime.
Lan.
Bu tişört. Vay. Böyle tişörtle herkes ismini yazıyor. Öyle bir şey mi bu? Evet, okulun son günü olurdu bu. Tişörte yazı yazardık ya da kolunu falan kıran varsa onun alçısına yazılırdı her şey. Yazılı olmayan kural. 10 yaşındaki annem eve su içmeye girdim ve dışarı çıkmama izin vermiyor. Çok kötü bir durum abi ya, ben su içmeye geldim bak. Beni niye eve hapsettiniz ya? Bir anda kapana kıstırdılar, geri salmıyorlar.
Hadi lan. Konuşmadım bu arada ben 2 saattir.
Ve artık benim
Tamam yeter.
Yeni Omo Express Fresh. Ter gibi görünmeyen kirleri 15 dakikada yok eder. Hızlı temizlik ve ekspres ferahlık sağlar.
Erken bas. Erken basmamamız lazım bizim aslında. Ama ben erken basıyorum niyeyse. Oh. Oh. Nerede lan bura?
Bileceklerini keşfet. Bak hep böyle oluyordu. Hiç değişmez. Geliyordum sevimli sevimli. Anne su alabilir miyim? Peki yavrum alabilirsin. Ondan sonra kapı bir kapanıyor, çıkamıyor.
Bu ne oğlum? Ben az önce niye konuştum?
Artık kaldık evde. Arkadaşlar bekliyordu. Mert su içecek de gelecek.
Evet.
Kardeşinle saklambaç oynar mısın?
Oy oy. He, burası çok zor.
Saklambaç oynamadım ama
Ben burayı biliyorum. Burası çok zor.
ve evet bunu biz de yapıyorduk.
Dön dön.
Yani bulunan kişi
La oğlum ters ya. Ters göremiyorum ki.
yani ikisi bulunmuş gibi davranıyor abi. İkiniz bulunmadınız. Sen bulundun sadece. Ama işte yani orada gıcıklık olsun diye onu da söylüyor. 10 yaşındaki ben sınıfta sıkılınca. <laughs> Aynen bak.
Bu ne oğlum ya? 60 kere denedim hala.
Oo, bu ne?
Ama ben geçeceğim.
Nintendo.
Ben geçeceğim.
Ya ne kadar güzel ya.
Şu an ters olduğuna dair şu an gözlerim dönüyor.
Evet, güzel seçim.
Dönmese çok güzel olacak. Ya bu ne oğlum ya? Siz 3 tane araya koymuşsunuz.
Abi okul biterken dönem biterken gün Toys R Us'ta oyuncaklar Toys R Us niye kapandı ya?
Ya hayır. Arkadaşlar şu an geldik.
Ya da kapanmadı da şimdi Toys Shop falan mı oldu acaba? Bura nere? Lego mu?
41'e kadar yapmışım. Bu ne oğlum ya?
Çocukluğum çok Lego Umarım bu saatten sonra Lego'yla geçer yani.
Ben dur şunun sondaki şeyi deneyeceğim.
Lego'dan bir şeyler alıp yaparım da. Bilmiyorum.
Dur dur. Ben şu sondaki şeyi deneyeceğim.
Bu da o kadar eski değil ama biraz eskimeye başladı artık.
Ne?
Hoverboard. Abi bir ara nasıl çıktı bütün herkes böyle gider oldu falan.
Evet tamam, başka bir şey.
Ha, o da bitti artık.
Şimdi bunu bir yapmayı deneyeceğim. Bu neymiş?
Bazen insanlar kaya kaya gidiyorlar ama onun dışında hoverboard kullanılmıyor.
Bu değil. Bunu ben yaptım. Bu ne? Bunu da yapmışım. Bunu da yapmışım. Bunu yapmamışım. Bu da zaten yapılmamış. Bunu da yapmamışım. Bakın bu ne?
Var ya, onların hilesi vardı.
Bu ne oğlum?
Şöyle şöyle yaptığın zaman zaten her şeyi temizlemene falan gerek yoktu.
Biz bunu nasıl geçeceğiz? Ha, geçtim.
Parmağını sür şöyle bütün.
2 oldu.
Aa, bu dondurmaları da Şu Spider-Man'i hatırlıyorum mesela.
3. Bu ne oğlum? 1, 2, 3.
Rüyanda kalktım bayağı böyle karakterli dondurma.
Bu ne la? Bayağı zor la.
Sahne olarak dondurma bildiğim Sünger Bob dondurmaydı sanki ama bunlar çok güzeldi ya.
3 yaptım. Bu ne?
Şu tavşanı da hatırladım. Okulun Mario'nun giydiği ayakkabıyı hatırlıyor musun bak.
Bu ne oğlum? Böyle bir şey mi var?
Böyle pateni falan vardı.
Tövbe estağfurullah.
Havalı havalı böyle kayardı falan.
Cici. 3 yaptım. Ya bir git Allah aşkına. <laughs> Dünyanın en sinir bozucu.
Bilmiyorum ama ya ve çocukluğumda yoktu.
İlk başı yapmaya deneyeceğim.
Çağırınca yeni bir şey. Ama bunu da çok kullanan görmedim. Aslında mantıklı da bir şey. Şöyle şöyle hareket ettirdiğinde beğenip yap beni sen neden beğenip hadi yap artık sen.
Bak şurada ölürsem var ya kendimi tokatlayacağım ha.
Tamam. <laughs> Bunu şimdi iki seçenek Ya bunu atarsın böyle bardak gibi içersin ya da bunu bu bardaklardan başka bir seçenek yok.
Ya o portaldan geçmek lazım aslında. Ama ben ondan niyeyse geçemiyorum. Şuraya geçtik mi zaten kolay diye arıyorum.
Anneannenle ya da babaannenle takılıyorsun.
Ya kolay diyorum ölüyorum ya. Ama basıyorum zıplamıyor ya.
Eminim içinden anneanne ayağını hatırlıyorsun değil mi?
Du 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 du.
Para veriyordu.
Du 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 du.
Kesinlikle doğru. Şunu muhtemelen aramızdaki çoğu kişi anlamayacak ama eğer 1900'lü falansanız yani varsa ayağınızda koymuşlar yukarı
Emi katı yaptım. Ya.
bilgisayar mı kapatılacak? Tekmeyi atıp kapatıyor.
Tokat atacağım bak. Bir daha ölür.
Faydası da var diye kontrol ediyorum.
Arkadaşlar durun.
İşlemi yapıyor.
Bekle. Şimdi kendime tokat atıyorum.
Ben belki çocukken yapmış olabilirim ama abim bana kesinlikle bunu yapmıyor. Ama biliyorum daha az olduktan diyebiliyorsun.
Tamam.
Markette annen arkadaşıyla karşılaştı. Böyle bekliyorsun konuşmalarının bitmesini.
Evet.
Gerçekten oradaki bir saat dünyada 7 yıla eşit ya. Abi lütfen karşıda zaman ya. Bak sizi beklemekten gerçekten yaşlandım.
Yani tamam.
Ve çirkin bir karakter gördüm. Sensin bu sensin. <laughs> Bunu en son ne zaman yaptınız? Çirkin bir şey gördüm hemen sensin ha, seni çekmişler.
Yes.
Şu fotoğrafı gerçekten bak özledim ya, o hissiyatı özledim. Böyle sandalyenin yapıyorduk, orada kendi dünyamızın içerisinde takılıyorduk.
Uçan bir top görüyoruz.
Ama hakikaten sanki böyle bir şatodaymışım gibi hissettiriyordu ya. Çocukluk güzel.
Ya reklam.
En kötü Abi arkadaşlarımla ayrıldım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Çok susadığım için eve gittim, bir su içtim. Annem kapıyı kapattı, bir daha çıkamazsın dedi. Bütün arkadaşlarım beni bekliyorlar dışarıda, bensiz eğleniyorlar. Ah hayır, o kötü günlere geri dönmek istemiyorum.
Evet.
Hayır. <laughs> O sinir krizi geçirdiğim anlara dönmek istemiyorum. Abi bu da çok çocukluk değil de hani yeni bir oyun aslında. Biraz eski. Abi güzel gözüküyor böyle ya.
Devam ediyoruz. İşte bu. Bak buraya geçtim mi diğerler kolay dediğimde ölüyorum bak.
Aa, Gangnam Style. Abi herkes biliyordu.
O yüzden demeyeceğim.
Harlem Shake.
Bak ölmeyeceğim.
Hotline Bling falan.
Baba.
Abi bu dans olamayacak ya.
Burada ölmeyeceğim.
Çünkü video bitti, ben çocukluğuma geri döndüm.
<coughs> Yeter ya.
10 yaşındaki ben banyo yapıyorum ve slime'la
Annem gelecek şimdi tokat atacak sabahın köründe.
Aynı yerde oralar silinir. Abi o dövmeleri yapıştırdık şuralara. Böyle parça parça silinirdi. İğrenç bir şey olurdu ya. İlk yaptırdığın an çok güzel oluyordu. Sonra denize girip çıkıyordun, siliniyordu. Windows Media Player, sen 10 yaşındasın. Onu böyle izliyordun değil mi? O karşıda böyle garip garip animasyonlar falan oluyordu.
Tamam.
Ona kilitleniyordun değil mi?
Gerçi ama o da eski ya. Hani bunu hatırlayabilecekler azdır.
Allah!
Yaşındaki
Oraya Allah'tan değmişim yoksa ölüyordum.
merdiven çıkarken bana küçük bak daha zevkli geliyor bana.
Hayır ya.
Niye bilmiyorum ama yapıyorum. Şu telefonları hatırlıyorsan.
Ya ben orayı kaç kez geçtim ya. Şimdi niye geçemiyorum ya?
Kapaklı böyle şak diye açılırdı.
Yeter ya.
Kaydırırdım böyle. İkinci sınıfta dişçiden geldim ve anladığını söylüyorum.
Benim elim bozulmuş ya. Allah'ım yarabbim.
Abi bir de okula aşı yapmaya gelirdi.
Ne zor oyun. Çıldır.
Herkes aşı olacak.
Kriz geçireceğim ya.
Herkes böyle ağlıyor. <laughs> Acıdı diye. Biz şey yapıyorduk.
Şu an ayağım çatladı bu arada arkadaşlar. Yine geldik.
Aşı oluyordu böyle.
Rezalet yere.
Acımadı. Acımadı mı gerçekten falan. Ama nasıl acıyordu var ya. Eğer bir kardeşiniz varsa şu fotoğrafı anlayacaksınız. Ben hiçbir şekilde açıklamıyorum fotoğrafı. Bakalım herkes ne anladı, yorumlara yazsın.
İşte bu geçtik.
Kokusunu alabiliyor musunuz bak.
Ya bu da çok zor zaten.
Oyun hamurunun kokusu geldi burnuma ya. O böyle bu oyun hamuruyla oynadığında ellerinde kokardı. En iyi arkadaşın ailesi sen artık misafir değilsin, sen aileden birisin.
Hadi kırmızıya geldik. Hadi. Ya neyse ya. Geçtim ben aslında bu arada. Orayı da geçmiştim ben.
Eğer bu hoparlörleri hatırlıyorsan gerçek bir olsun. Abi bunların şöyle bir özelliği var. Telefonun çalmasını önceden
Tamam yeter. Evet arkadaşlar videomuzun kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.
Ve şimdiki
Bay bay. Bu arada 47 abone olduğumuz için çok teşekkür ediyorum. Sizlere bay bay.
Şimdiki hoparlörleri bir de ayrıca